Herkese merhaba arkadaşlar. Fenomenleri eleştirdiğimiz, YouTube kanallarını incelediğimiz, YouTube'un en orijinal, en değişik ve en neye evrileceği belli olmayan içeriğine hoş geldiniz. Ben Ferhat Kuşcu. Şimdi burada bugün Anıl Güler isimli YouTube kanalını değerlendireceğiz. Kendisi benim uzmanlık alanıma giriyor. iki bin abonesi varken takip ettim. Ve onu bugün öyle bir inceleyeceğim ki kendisi bile şaşıracak. Çünkü senin ne olduğunu çok iyi biliyorum Anıl. Sen de beni tanıyacaksın. Sen ve bütün Türkiye. Şimdi videoya geçelim. Evet, Anıl Güler. Kendisi Kocaeli Üniversitesi'nde elektrik mühendisi okuyor. Daha sonra çeşitli mesleklerde çalışıyor. Daha sonra askere gidiyor asteğmen olarak. Asteğmen olduğu zaman maaş alıyor. Aldığı maaşı biriktiriyor. O zaman dolar kuru ucuz. Direkt Amerika'ya gidiyor. Amerika'da M B A yapıyor. Kendisi elektrik mühendisi okumasına rağmen okuduğu bölümden farklı bir bölümde. Business'ta, yani işletmede bir M B A yapıyor derken Uber'e başlıyor. Girer girmez Amerika'ya o yılların verdiği, fitnessçılıkın verdiği biriken testosteronu boşaltmak için ne yapıyor dostlarım? Bumble'ı, Happn'ı, Tinder'ı, Facebook Date'i, kendisi söylüyor bunu. İndiriyor, takılıyor, Uber yapıyor. Uber yaparken ilk defa eziliyor çünkü işte mühendis olarak büyümüş, mühendis olarak çalışmış, teğmen olarak askere gitmiş. Ama basit bir Uber şoförü. Orada biraz eziliyor, büzülüyor ama YouTuber kisvesiyle çeşitli espriler yapıyor. İyi, değişik bir İngilizcesi var. Bana da kameranın arkasındaki kardeşim ilk önermişti. O zamanlar çok az abonesi vardı Anılcığımızın. Yavaş yavaş. Şimdi o çok kızacak, götü kalkıyor. Kalkmalı, kalksın, sıkıntı yok. Çünkü ilk defa böyle bir ilgiyle, bu denli bilgiyle karşılaşıyor. Tabii ki de kalkacak. Kalkmıyor aslında. Hatta kalkma samimiyetinden en çok ön plana koyduğu şey samimiyeti ve gerçekten samimi bir adam. Diğerleri gibi, diğer yavşaklar gibi de şimdi isim vermeyelim de. Anıl Güler'in YouTube kanalını inceleyeceğiz bugün. Bakın, kendisi yalnızca üç Ocak iki bin yirmide, yani henüz bir yıllık bir kanal olmasına rağmen burada bakın sıfır yedi yaş zigotluk plasenta süreci ardından göbek bağı kesimi, ilkokul, çılgın lise hayatı, dört yıl K Y K yurdunda dört buçuk yıl damızlık elektrik mühendisi eğitimi, damızlık işte bütün o Amerika'ya gitmeye sebebi varsa bu damızlık eğitim. Mühendis olarak ilk ekmeğini kovalamaya başladığım yıl yirmi iki yirmi dört yaşında ekmeğimizi kovaladığımız ikinci işlemimiz, sonra Kıbrıs'ta zorlu maraton, meslekçi asteğmen, sonra Los Angeles yüksek lisans, kendisi özetlemiş zaten. YouTube, Twitch, bizde eğitim bitmez diyor. Gerçekten samimi bir adam. Çok başarılı olsun istiyorum. Çok başarılı olsun istiyorum. Arkadaşlarıma, yani ben bu adama izliyordum. Tabii ki de çok aşırı güldüğüm bir adam değildi ama Amerika başlı başına benim ilgimi çeken bir yerdi. Ve Anıl gibi ben de Amerika bu ülkemizde yaşamak pek de ne istemiyordum o dönemler. Hala da istemiyorum. Çünkü orada başka şartlar var, başka insanlar var. Hem de YouTube için Amerika daha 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 içeriksel anlamda bize şeyler verebilecek bir şeydi. E, imkanlar verebilecek bir yerde. Ama Anıl kardeşimiz sonra allem ettik, allem etti. Bir GoPro yedi aldı. Her bokunu biliyorum Anıl.
Aldığı GoPro yedi ile kendisine videolar çekmeye başladı. on günde MacBook Pro, bir GoPro almış. Hatta onun videosunu bile çekmiş kanalında. Şurada görüyorsunuz. Burada bu arkadaşımız böyle videolar falan alıyor. İşte bakın dik çekmeler falan. Hani ya işi yok, gücü yok yani. Yayıncılıkla pek bir alakası yok. Daha sonra bence silmiş bence bazı videolarını. İşte haftada bir falan filan Uber'de videolar atmaya başladı. Orada değişik biz benim İngilizceme benzeyen bir İngilizcesi vardı kardeşimizin. Kardeşim, kardeşim ana. Kardeşimizin güzel bir videosu vardı. Sonra işte bu kamera karşısına geçip hayat hikayesi bölüm beş falan filan diyor. Anlatmaya başladı böyle. Burada bunu da stand-up adı, adını verdi. Ben bu videoyu onun gibi Kocaeli Üniversitesi'nde mühendislik okuyan bir arkadaşıma attım. Video yirmi dakika, yirmi dakika boyunca sıfır güldüm. Çünkü K Y K'da bu muhabbetleri yap, yaptığımız için biz de sıfır güldüm. Ama yine azından şöyle iz, izliyorsun, merak ediyorsun. Adam muhabbet ediyor. Hani arkadaşım dinler gibi. Stand up, o güldüm değil. Ama hani ben gülmedim, başarısız değil bu. Gülmedim. Belki o gün mutsuzdum yani. O an izlediğim zaman mutsuzdum. Olabilir stand up. Arkadaşıma attım. Arkadaşım ha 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 yarıldım aynı biz ha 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 falan filan dedi. Dedim bu adam başarılıdır. Kitlesini biliyor. Bu damızlık kitle bunun kitlesi. Kusura bakmayın Anıl Güler kitlesi. Kusura bakmayın. Damızlık demeyelim. Ben geri alalım çünkü size de ihtiyacımız var. Devam edelim. Sonra bu dostlarım. Bu kardeşimiz, abimiz inanılmaz iyi videolar atmaya başladı. Gayet samimi işte bakın şu videosu mesela şu kopak resmine bakın böyle hani daha böyle Samsunlu. Ya benim yakın bir arkadaşım var Samsunlu, oradan biliyorum. Hani Anadolu adamı. Ne yapayım böyle ölüm falan filan yapan.
Yani ben bunlara anlam veremiyorum.
Ya böyle işte yani bin dokuz yüz yetmiş doğumlu bir adamın
Oğlum diyorum, anlatılacak bir şey varsa ben anlatırım zaten diyor. Bu sefer de bozuluyor. Yani iletişimim birazcık zayıfladı. Yalan.
yetmiş doğumlu bir kahvehanedeki bir abimin YouTube kanalı açmış hali gibi. Gayet keyifli videolar yaptı. Ondan sonra kendi yaşam standartları arttı. YouTube'da yüz bin aboneye geçtikten sonra işte bir Honda Civic vardı bunda. Hala o var. Şeyi gezdi, Grand Canyon'u gezdi Mehmet'le. Gayet güzel içerikler yaptı. Şimdi gelelim kriterlerimize. Arkadaşlar biliyorsunuz biz bu kanalda dört kriter üzerinden değerlendiriyoruz kanalları. Bizim haddimiz değil ama haddimiz olmayan her şeyi yapmakta üstümüz yoktur. İçerik. İçerik bakımından Anıl kardeşim. Yeri geliyor stand-up yapıyor, yeri geliyor uber yapıyor, yeri geliyor atışa gidiyor. Kendisi hayatını anlatıyor. Yani o da bir vlogger. Ama içeriklerde bir sunucu olarak kendisi var. İşte kök üç Özgür geldi son zamanlarda. Eskiden Mehmet diye arkadaş. Ya o an orada kim varsa Türk, genelde Türk oluyor. Onlarla beraber hani geziyor, eğleniyor, hopluyor, zıplıyor. Bir GoPro'su var. Onunla takılıyor işte abimiz. İçeriği bu. Ben onun üzerinden içeriğine yedi puan veriyorum maalesef. Daha ben orada olsam Neler yapardım? Şurada beş metrekarede neler yapıyorum? Orada olsam neler yapardım? beş metrekare ve beş T L ile neler yapıyorum? Samimiyete gelelim arkadaşlar. Ee, on yani çok samimi. Ben ekranda neyse kendisinin olduğunu düşünüyorum. Tabii bazı kafasında şimdi bu yaşta bir adamın böyle her bokunu Instagram'da da hiç fotoğraf paylaşmıyor. Yani çekmesi, bir özgüveni var falan filan. Kafayı kırmış belli açıdan. Gayet başarılı. İstikrar konusunda yedi sekiz veriyorum. Her zaman video atmasına rağmen belli bir düzende atmıyor. Kalite konusunda da ya videoları tabii ki de hani o kadar ne görsel olarak ne efekt anlamında ne de açı anlamında kaliteli değil. Sadece işte GoPro ile geziniyor ve atıyor. Da- daha fazla olur mu olur. Yapar mı yapmaz bence. Yapabilir ya birkaç sene sonra bambaşka bir YouTuber içerik üreticisi olabilir kendisi. Ama kalitede ben yedi nokta beş falan veriyorum. Ama çok da verdim yani. Normalde beş falan olması gerekiyor kalitesinde ama o da işi bu olmadığı için. Yani Anıl Güler influencer olmak için kendisine aa Anıl onu influencer olmuşsun kanka dediğim zaman diyecektir ki kanka böyle bir şey olmadı mı aman koyayım falan. Ne olmadı mı aman koyayım falan yapacak bir tip. Dolayısıyla bu bakış açısında olan bir insan için bu videolar çok bile. Kendisinin kapak fotoğraflarını falan takipçiler abi kapak yapalım falan filan dedi, belki onlar gösterdi yapıyor. Hiç kapakla mapakla iş olmayan bir insan. Ya kimsenin parasını gözümüz yok ama Anıl Güler'in e, Amerika'da yayın yapıyormuş gibi gözüküyor galiba o. yirmi altı bininci ve son otuz günde yedi bin abone gelmiş. üç yüz yirmi altı dolarla beş nokta iki yani yaklaşık iki buçuk üç bin dolar ya da lira arası bir para kazanıyor. Helal hoş olsun. Allah daha fazla versin. Allah bol bol abone versin sana kardeşim. Beni de Amerika'ya al kardeşim. Eski fitnessçi fitness salmış çünkü fitness'ta tatmin olduğundan daha fazla tatmin YouTube'da var. Hem fitness'ta hem de YouTube'da tatmin olabilir. Bu da Ege Fitness olursun zaten. Bu da olmasına gerek yok diye düşünüyorum. İşte burada onun çeşitli istatistikleri var. Canlı yayın falan yapmış. Gayet iyi noktadasın. Bu kadar Anıl Güler bir inceleme videomuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.